Fatih abicim.
Buyur canımın içi.
Arkadaşlar bu defa nereye gidiyoruz Fatih abi? Rota sende.
Tahtalı arka taraftan gideceğiz. Oradan B C'ye ineceğiz. Oldu oldu, olmadı geri döneceğiz. Be- Belen yaylasına çıkarız.
Süper. Ufuk da bizle beraber. Makinelerimizi de şöyle gösterelim. üç makine çıkıyoruz yola. En baba makine Fatih abininki değil mi?
sekiz yüz elli var ha burada.
Fatih abinin makinesi yine beş yüz yetmişlik. Menüde ne var abi? Ne yiyeceğiz? Dağlarda aç kalmıyor.
Sucuk, köfte, içecekler işte.
Bu videoya sponsorumuz kim? Snickers.
Sıkınız ya. <laughs> Çıkarcıyım.
<laughs> Hadi gidelim.
Baran kardeşim gelmiş. Ben gelmez miyim ya? Adam elli kilometre yoldan geliyor.
Ya bir tanesi. Bir tanesi.
Ben iki kilometreden mi geldim? Bir de YouTube'da meşhur olma şansım var.
<laughs> Evet, day dayanamadı, Alper de geldi. Alper'de de sekiz yüz ellilik var beyaz. Ne olduk? dört makine olduk arkadaşlar.
Abi sen geçen hafta dağdaydın. Karı göreceğiz şimdi. Çakılacağız yani. Kar çok kötü çünkü.
Bana fark etmez abi.
Tamam o zaman o zaman dediğin yola gidelim.
Nere diyorsanız nere.
O en son Sazak koyu mu dedin? Ha, oraya gidelim.
Ha, orada cami de var.
<laughs> Cami.
Adrasan'da.
Sazak koyu dedin sen.
<laughs> Şuna bak. Adam manzaraya karşı işiyor ya. Öyle her yere değişemiyor. Devam devam. Rota değişikliği yaptık. Ee, neydi? Tahtalı yerine Sazak Koyu'na gidiyoruz.
Burada dağ var ya, yine bakalım.
Şimdi çok güzel bir yerde mola verdik.
But after we are going to Sora turn back.
Aynen o şekilde.
Kredi kartım nakit mi?
Dağ, dağda nasıl istersen öyle değil.
Efsane etap. Harika. Come on. Ya benim de gözüme çamur geldi. Önümü göremiyorum arkadaş. Kör gidiyorum ya.
Ben o yüzden sizi takip etmiyorum.
<laughs> Sen var.
Taş atıyor bunu ki çok kötü.
Sen evet efsane taş atıyorsun ya. Kafamı yardım bak, kan akıyor hala.
Yok canım.
Kask var lan.
Aman öyle.
<laughs>
İlk kalkışlarda çok taş atıyor. O yüzden geri dönüyorum, farı marı kırarsın diye.
Burası daha iyi oldu ya. Yukarıda
Değil mi? Soğuktu yukarısı.
ben o gün A T V'ye çıkardım. Omzum hala ağrıyor.
Alper bize buranın mitolojik hikayesini anlatacak. Gel Alper. Stüdyo burası.
Şimdi arkadaşlar Adrasan Olimpos, Zeus burada dağ varmış, kutsalmış. Öyle bir şey yok. Eflatun Mevlana ile Konya'da karşılaştıktan sonra Nirvana'ya ulaşmak için Adrasan'ın girişinde öküz bar var. O zaman da varmış o. <laughs> Bir çay kahve falan içiyorlar. Ondan sonra buraları dolaşıyorlar. Bu gördüğünüz yer arkadaşlar domuz kaldıran. Buranın ismi Adrasan da değil. Eğrisen. Burada bütün turistleri bugüne kadar kandırdılar. Otçu tayfalar takılıyor arkadaşlar burada. Zeus Meus yok. Üfledikçe millet Zeus'u gördüğünü söylediği için burada Zeus'un varlığına inanmışlar. Öyle bir şey de yok. Tarkan, Tarkan'la Atıl Kurt filminin çekildiği yerde az ilerisidir. Abi bunların hepsi gerçek. Bak bizim tarihimiz gizleniyor. Yani bir Snickers versene.
<laughs> Al bakalım.
Camiye mi gitmiş? Bana mı söylüyorsun ha? Bana mı sallıyorsunuz oğlum? Ne diyorsunuz? Ben anlamadım.
Biraz daha gel. Gel. Tamam şimdi ver.
Fransa'ya, Paris'e gidip gezmiyor. Paris'i göstermiyor. Şunu göstermiyor.
Paris'i ne yapacak abi?
Yani e, ben sevdim, bilmiyorum. Hiçbir şey seyretmiyorum.
E...
on beş gigabaytım bitti üç günde ya amına.
Vay arkadaş. Sahilde kamp atamadık. Kamp değil ya. Neydi?
Ateş yakamadım.
Sahilde ateş yakamadık. Çünkü çok rüzgarlı, efsane.
Rüzgarlı.
Bir dere yatağı bulduk. Geldik buraya sığındık. Fatih Baba yaktı bize ateşi.
Koçum benim be. Kim tutar seni?
Aynen.
Rüzgarın oğlu.
<laughs> Odunlar ıslak ama.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bekliyoruz işte. Kurusunlar da yansınlar diye. Vay arkadaş. Devam. Nereden?
Şuradan dik vuracağız. Geri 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 sal.
Vuramayız oradan. Oradan vuramayız. Oradan mı?
Ne diyor?
Oradan yol varmış.
Bırakma bırakma. Bırakma. Yavaş oradan çok yavaş geç. Topla direksiyonu, topla devrilir ha. Tamam öyle aynen. Dört.
Lastik yere basmayacak dedim. Evet.
Daha güzel oluyor.
İyi hadi.
Boku çıkmıyor yani.
Çıldırdınız iyice. Ben içtim, size ne oluyor ya?
Sen ne ya? Alper içmiş daha görmedin nereye çıktı?
Alper evet dağlara taşlara vuruyor.
<laughs> Kayak ele sikti adamı.
Şimdi Alper nereye gidiyoruz? Şu yukarıdaki meteorolojiye mi? Dağın tepesine mi?
Yo, eve dönüyoruz. Karım, karımız aradı.
<laughs> Karım var arada.
Karım aradı, eve gidiyor. <laughs>
Fatih abi eve gidiyormuşuz.
Yok lan yok, burada reis benim.
İyi.
Çıkıyoruz, çıkıyoruz meteorolojiye.
Burada ben ne dersem o olur.
Şimdi benzinleri takviye ediyoruz. Meteorolojiye devam ediyoruz.
Duydun mu kardeş? Ben ne dersem o olur.
Adamsın.
Şu dağa, şu dağ var ya, radarın oraya gideceğiz.
Tamam başkan. Gösteriyorum daha.
Oraya git, oradaki manzarayı bir gör.
Şu karşıdaki dağın zirvesine çıkıyoruz.
Bu tarafı da benim. Buraya ve oraya.
Hadi.
Tertemiz oldu lan.
Değil mi?
Evet.
Karşısı Suluada. Burası da Adrasan koyu.
Harika ya, şu güzelliğe bakın.
Bana çakayım mı şimdi? <laughs>
Süper ya.
Kamp alacağım, buradan koyacağım sana.
Evet, aşağısı Karaöz Koyu. Bu arada Adrasan'ın arkasındaki tepedeki şu meteoroloji istasyonunun olduğu yere geldik. Burada gün batımı için bekleyeceğiz. Güneşi batırdıktan sonra aşağı ineceğiz tekrar. Harika, muhteşem bir manzara var. Geldiğimiz yol da şu yol. Bir de bu taraf var. Bu tarafta da Suluada var. Nerede Suluada? Tabii diğer tarafın manzarası daha güzel gün batımı olduğu için. Şurada dağın gölgesini görüyor musunuz denizin üzerindeki? Çok enteresan. Çok güzel ya. Fatih abi, günün anlam ve ehemmiyetini belirten bir konuşma yapar mısın?
Yapayım kardeşim. Çok güzel bir gündü.
Manzaraya karşı sen fonda konuşuyorsun, tamam mı?
Tamam kardeşim.
Anlat.
Çok güzel bir gündü.
Aha.
Bayağı gezdik. Tahminime göre e, yüz elli kilometre şu araba yapmışızdır. Öyle mi?
Bayağı evet.
yüz elli kilometre, evet. Tarih tekerrür etti, aynı yere geldik tekrar. Ee, başka ne söyleyeyim?
Şey yok mu? Beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın falan yok mu?
Aa, hangisi? Hangisini beğeneceğiz?
<laughs>
<laughs> Grup adı ne?
İyi bakalım.
Ha, bir de beğenmeyi unutmayın. Doğru söylüyor bizim gruptakiler. Yorum yazın, beğenin. Ben bu yüzden para kazanıyorum.
Bak sen.
<laughs> Ee, ne diyorlar da? Ee, internette biraz şey yapanlara.
YouTuber.
YouTuber olacağım ha, YouTuber olacağım.
Hadi bakalım.
<laughs> Ey yavrum be.